Yukarı doğru olsun. Dolayısıyla aynı torku devam ettirelim. İşte bu durumu çözmek için şuralara boşluk konulmuştur. Buna komütatör denir. Az önceki bilezik gibi bakın bu kuvvet yukarı doğruydu şu tele. Bu teli takip edin. Boşluğa denk geldiği anda kuvvet kayboldu. Neden kuvvet kayboldu? Çünkü burada bağlantı kesildi. Pilden gelen akım artık bu çerçeveye iletilemiyor. Kutup değiştirdik. Bakın mavi olan artı kutuptu. Kırmızı olan eksi kutuptu. Ve bizim şu üstteki telimiz maviye bağlıydı. E ne olacak şimdi? Kırmızıya bağlanacak. Yani pili sanki ters bağlamışım gibi olacak. Bu çerçevede dolanan akım terse dönecek. Dolayısıyla bakın az önce bu yukarıya doğru bir kuvvete maruz kalıyordu. Şimdi aşağıya doğru. Böylece tork sürekliliği sağlanmış oluyor. Tekrar takip edelim. Bakın şu teli kendimize baz alalım. Yukarıya doğru bir kuvvete maruz kalıyor. Bu tork şu an bizi hızlandırıyor ama belli bir yerden sonra bu bizi yavaşlatacak. Bunu engellemek için yukarıya doğru olan kuvvetin aşağıya olması gerekiyor. Evet bakın aşağıya döndü. Bunu buradaki boşluk yapıyor. Biz buna doğru akım motoru diyoruz. Akımın belli bir yerde yön değiştirmesi lazım. E siz buraya boşluk koymazsanız, tamam, burası böyle kapalı bir bilezik olursa, e burayı da prize takarsanız, yani burayı bir alternatif akım kaynağına bağlarsanız, e alternatif akım zaten kendiliğinden akımın yönünü değiştiren bir akım. Dolayısıyla hiç bu toplara girmenize gerek kalmaz. İşte buradaki senkronizasyon zor olduğu için doğru akım motorları bakım isteyen, maliyeti, külfeti yüksek olan motor çeşididir. Alternatif akım motorları daha ekonomiktir.